Merhaba, ben Elif Demir Gürsoy. Selçuk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Eğitimi Bölümü mezunuyum. Sürmene Cevher Özden Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Çocuk Gelişimi Eğitim Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Çocuk gelişimi eğitimi ile ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışları hangi yaş düzeyindeki çocuklara ve kazandırılacağı ile ilgili bilgi sahibi olan, insan ilişkileri ve empatiye önem veren, çocuk sağlığı ve hastalıkları konusunda bilgi sahibi olan, özel eğitime muhtaç çocukların gelişimlerini önemseyen, basit beden eğitimi hareketleri, drama, sanat, erken okuryazarlık becerilerinin etkinliklerini destekleyen bir alandır. Çocuk gelişimi eğitimi alanında çalışmak isteyenlerin akademik yeteneğe sahip, üretken, çocukları seven, onlarla beraber olmaktan bıkmayan, anne babalarla ve diğer meslektaşları ile iyi iletişim kurabilen, sabırlı, hoşgörülü, kısaca insan ilişkilerinde başarılı kişiler olmaları gerekir. İş bulma imkanı bakımından en gözde mesleklerdendir. Hem devlet kurumlarında hem de özel sektörde çalışma imkanına sahiptirler. Özellikle 4 yıllık çocuk gelişimi mezunları Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı çatısı altındaki kurumlarda, Milli Eğitim Bakanlığı ve Çocuk Esirgeme Kurumlarında, Rehberlik ve Araştırma Kurumlarında, Halk Eğitim Merkezi'nde, Sağlık Bakanlığı'nın ihtiyacı olan birimlerde, devlet üniversitelerinde ve üniversite hastanelerinde, anaokulu, kreş ve çocuk yuvalarında aynı zamanda kadrolu olarak ilkokulların ana sınıflarında olmak üzere birçok kurumda çalışma imkanına sahiptirler.
Ben Elanur Öksüz, 12. sınıf Çocuk Gelişimi ve Eğitimi öğrencisiyim. Bu alan problem çözme becerisine sahip, sabırlı, yeniliklere açık, iletişim kurabilen, sektörün ihtiyaçlarına cevap verebilecek kalifiye ara eleman standartlarına uygun bireyler yetiştirebilmeyi hedeflemektedir.